İkisi. Yani et olarak Nusret ama yemek olarak Cezene. Hani Cezene abi çok seviyorum, Burak abi. Burki abi, o bizim Burki'miz yani. Biricik Burki'miz. Burki. <laughs>
Ama bir türlü görmedim.
Ama bir türlü kavuşamadık Burki ile beraber. Badem, Adem Badem <laughs> demişler. Adem çok tatlı bir, çok iyi bir insan. Ya arkadaşlar bak ben Buse'yi çok seviyorum. Buse çok iyi bir insan. Çok doğal. Hani bak bu platformda bana en doğal gelen TikTok fenomeni Buse Korkmaz. Gerçekten bana bak çok doğal bir insan olarak geliyor ki. Mesela geçen bir tane arkadaşım beni aradı. Buse hakkın arkadaşım değil, tanımıyorum etmiyorum. Numaramı nereden bulmuş bilmiyorum. Dedi ki biraz bana. Biraz işte dedikodu yapalım. Şu TikTok fenomenleri hakkında, Cellat hakkında, Cemre Solmaz. Yani benim hakkımda bile konuştuk. Bütün fenomenler. Allah belanızı versin. <laughs> Aklım gitti ya. Başım döndü korkudan. Başım döndü korkudan Gönül abla.
Kalk yat. İstersen kapat artık.
Ulan var ya beni oraya getirmeyin var ya.
Hoş!
Arkadaşlar vallahi korktum gerçekten, bak köpek havlayınca gerçekten korkuluyor. İnsan korkuyor ya. Biri hediye attı, teşekkür ederim. Kendimizi domladık resmen.
فوتي طلعي فوتي ديدي.
Burun olayım.
تعال هالكلاب.
ما شفتيش شو؟ شو؟